Haftanın finalinde sıra geldi sonucu açıklamaya. Efendim bir takım biliyorsunuz bize veda edecek, bir takım on bin lirayı kazanacak. Hafta boyunca topladığı puanlarla en düşük puan alarak bize ne yazık ki veda eden takım. kırk beş puanla bu hafta sonuncu olup bize veda eden takım Emina, Mira, Selver.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz her şey için. Hepiniz berbattınız ama yani çok çok iyiydik maalesef. Yani e, bir şey diyeyim demiyorum ya. Veda da etmiyorum size. Sen söyle.
Benim için veda değil yani zaten beklenen buydu. Ama bir haksızlık olarak gördüğüm için pek yorum yapmak istemiyorum.
Neyi haksızlık olarak görüyorsun?
Haksızlık olarak görüyorum yani o kadar kötü değildi. Onu demek istiyorum.
Kim haksızlık yaptı?
Genel olarak, genel olarak
Efendim?
Evet, biz peruk taksaydık bugün haklı olurduk.
hafta içi e, o tarz şeylerde.
Ee, biz sanat yapmadık zaten onların dediğine göre ama izleyici görecektir neyin ne kadar ne yaptığını. Ee, kalkıp işte
Kimin dediğine göre anlamadım. Çünkü artık şunu karıştırıyor olabilir misiniz?
neyi?
Ee, jürimizin puanları sadece geçerli.
Ama jüriyi etkileyen kim?
Hani birbirinize puan.
Jüriyi etkileyen efendim?
İşleriniz kim? Kim işleriniz?
Evet, yani jüriyi etkileyenler de var. Bu, bu gerçek şimdi.
Jüriyi hiçbir şey etkilemiyor Emine.
Neyse.
Ee, o yüzden rahat olun. Gerçekten ne görüyorsak onu e, veriyoruz. Sizin aranızda bazı şeyler oturmadı. Ee, onlar da aynı süreçlerden geçti. Ve arada çok küçük bir puan farkı var.
Ya burada hepiniz en iyilersiniz. Hepiniz gitse, yani kim giderse gitsin aynı şeyi düşünecekti. Çünkü hepiniz iyi olduğunuzu biliyorsunuz. Ama biri gitmek zorunda.
Neyse, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bir de öyle birbirinizin evinde falan kalmayla takım olunmuyor.
Puanlarınız. Tamam, teşekkür ederiz.
Anladın mı?
Okey.
Heh, ona göre. Bir daha evine aldığın kişilere bak takım olmak için.
Teşekkür ederiz. Tamam.
Öf.
Komik mi Tuna? Niye gülüyorsun?
Benim gülmem seni ne alakadar ediyor?
E tabii amacına ulaştın ya, neyse Gözde Hanım özür dilerim böldüm.
Benim ee, orayla aramda olan bir şey.
Tamam tamam.
Yok, jüriyle bir, bir an göz göze geldik de Muammer, Muammer Bey'in saçlarıyla alakalı bir şey oldu, ona gülüştük orada.
Evet evet o be,
Bari yalan söyleme.
Yani orayla alakası bile yok.
gülüşmemiz bizimle alakalı, sizden alakalı değil. Ay öyledir, hep kaybedenler ufacık şeyden nem kaparlar. Bu böyledir yani, her oyunda böyledir.
Ben bir şey kaybetmedim Muammer Bey. Sadece ona cevap verdim.
Oyun oynarsın, kaybetti mi surat böyle. Öf. E sonra?
Server.
Yani keşke Bilal'le gelseydim. <laughs> Buradan
Aşk olsun Server sen.
Şaka yapıyorum. Buradan linç yiyorum.
Yapma.
Doğru söze ne denir?
Şaka yapıyorum dedi.
Tekrar gelirsiniz belki.
Olur evet. Güzeldi. Kızlara başarılar diliyorum.
Gelir misin tekrar?
Yani bakarız.
Peki. O zaman sizi dışarı alabiliriz. Alkışlarla uğurluyoruz efendim Best of'ta. Bize veda eden <laughs> takımı. Şimdi sıra geldi haftanın birincisine. on bin liranın sahibine tüm hafta boyunca yaptığı işlerle en yüksek puanları toplayıp birinci olan takım elli altı puanla ikinci olan takımla aralarında sadece bir puan fark var. elli altı puanla birinci olan ve on bin lirayı kazanan takım Bilal Buse Dilek.
Şaka yapıyorum.
Hadi gelin.
Ben paletleri istiyorum. <laughs> Hemen hemen.
Paletleri kazandı.
Birinci olamadık ama ben de istiyorum.
Ki.
Çok güzeller.
Sanatla nasıl kazanılır görün arkadaşlar.
Ne?
Sanatla, saçla, makyajla.
Sanatsızlıkla, Sanatsızlıkla böyle
Sanatsızlıkla birinci olunmaz. Siz şu anda jüriye laf atıyorsunuz yani.
Olunur, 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 olunur.
Bu puanları biz marketten almadık.
Yalnız bilmem farkında mısınız?
Hepsi el emeğidir. Hepsi benim sayemde. Tamam mı?
Abicim bir susar mısın?
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Şu yanlış anlama lütfen.
Haftaya sen o modelinden bir kere şikayet et, ben göreceğim seni.
Hayır. Şu saçı düşünün. Şu saçı tüm hangi kameradayız? Şu saçı değil de şu saçı düşünün. O puanı alamazdık biz.
O saçı zaten hafta boyu seyrek diye bahane ediyordu. Seyrek saç.
Evet canım, tamam. Tamam canım. Keyfini çıkar. Keyfini çıkar.
Mustafa tebrik edeceksin.
Devam ki.
Aynı senin dediğin gibi.
Tebrikler.
Tebrik edeceksin.
Tebrikler canım.
Bu arada ben bir plaket aldım resmen, farkında mısınız?
Aa, onlar çok güzelmiş ya.
Çok kıskandım. <laughs>
on bin liralık ödülünüz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Alsana ödülünü.
Çok teşekkür ediyoruz bize bu ödülü layık gören jürimize de çok teşekkür ederiz.
Güle güle harcayın.
Çok sağ olun.
Benim para umurumda değil, bu her şeye değer. Teşekkür ederim.
Güle güle kullan.
Peki siz neler söylemek istersiniz Dilek Hanım?
Ay ben çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet, mutluyum.
Peki alkışlarla yerinizi alıyoruz. Haftaya da buradasınız efendim.
Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.